Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size aracın içinden merhaba demek istedim. Bugünkü videomuzda arabamızın e, arazi lastiklerini değiştireceğiz. Artık üçüncü sezon, yani üçüncü yılın içindeyiz. Lastiklerin kauçuğu fazla eskimeden yeni bir arazi lastiği takacağız. Ee, eski lastiğimiz General Grabber X üç M T serisi. M T serisiydi. Şu anda alacağımız lastiklerimiz e, Hankook Dyno Pro M T iki R T sıfır yedi e, M T lastiklerin içinde en sessiz olanı, onu takacağız. Şu anda lastikçiye doğru ilerliyorum. Neredeyiz? Ankara'dayız. İvedik O S B'de. Yine lastikçimiz de aynı İvedik O S B'de oluyor arkadaşlar. üç sene işte General'ı test ettik. Memnunduk. Herhangi bir problem, şikayetimiz yoktu. Genelde arazi lastiklerinin e, hep aynı olan kronik şikayeti ilk ıslaklık, e, yağmur yağdığı zaman biraz fazla kayıyordu normal lastiğe göre. E, ona yapacak bir şey yok. Bütün hepsinde oluyor. Onun haricinde bu işte lastiklerin en önemli e, yani olması gereken şey, hani kısa zamanda kauçuğun sertleşip parçalanmaması lazım. Ee, General Grabber'da herhangi bir problem yaşamadık. Hankook'ta da kullanan arkadaşlarımız vardı. Onları da test ederek ben de şu anda kendi aracıma onu takmayı düşünüyorum. Hatta gidip takacağız arkadaşlar hep beraber. Montaj aşamasında yine lastikçimizle görüşürüz videonun devamında. Evet arkadaşlar, lastikçimizin olduğu iş yerine şu anda giriş yaptık. Ceylan Otolastik İvedik'te. Benim bütün lastiklerimi şu ana kadar aldığım mekan. Evet arkadaşlar, şu anda aracımızı lifle kaldırdık. Dediğim gibi Ceylan Otolastik'teyiz. Arkadaşlarımız şu anda...
Saygılar başkanım.
Merhaba Hamdi Baba, nasılsın?
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ne yaptı bizim meşhur lastikler, bunlar mıymış?
Mal burada başkanım.
Hankook. Ya bunlar işte beyaz yazısı ama olsun, artık yapacak bir şey yok, mecbur. Last.
Özel, özel seri M T iki.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lastikler, yani derinliği şöyle göstereyim ben size. Şimdi bunları takacağız arkadaşlar. Arkadaşlarımız başladı çalışmaya.
Bunları atıyoruz arkadaşlar, evet. Yenilerini takacağız.
Atmıyoruz, olur mu?
Burada bunlar.
Yok yok, burada değil. Onlar yine dursun. Aman. Evet, yine hoş bulduk kardeşim.
Başkanım hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Bugün artık ellerinden öper lastikler. Şöyle güzel bir dört dörtlük bir işçilik.
Evet. Sıkıntı yok. O iş bizde.
Resul abimin işini dört dörtlük yapıyoruz arkadaşlar. En güzel şekilde.
Resul Başkanım mutlu olsun yeter.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Şu anda lastiklerimiz sökülüyor. Jantlardan ayrılırken tekrar videonun devamında görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar off-road lastiklerini otuz beş ila kırk arası basınçlarını ayarlayabilirsiniz.
Evet, ustamızın dediği gibi normal yazlık lastiklerde otuz beş oluyor. Ama arazi lastiklerinde arazi şartlarına göre değişebiliyor hava basınçlarımız. Şu anda
Evet, balans ayarına geçiyoruz. İp gibi dönmesi için.
evet, ustalarımız heyecanlı, hızlı bir şekilde çalışıyor. Evet, şu anda jantın ortasındaki koruyucu kapağı çıkartıyoruz. Ee, rot balansını almak için cihaza bağlayacağız.
Başkanım bu ne zaman sökülüyor?
İşte onu en son siz taktıydınız burada. İşte onları takarken işte V D kırklar gerekiyorsa yenisini takalım.
Hepsini halledeceğiz, yağlayacağız, vida kırpacağız.
Evet. Diğer lastiğimiz, ikinci lastiğimiz. İkinci lastiğimiz çıkarken şu anda rot balans cihazımızda.
Evet arkadaşlar, ölçümüzü alıyoruz. İçindeki kurşunları söküyoruz, içini temizliyoruz güzelce. Neden temizliyoruz?
Hamdi Usta, <laughs> Hamdi Usta bir dakika, neden derken sende de bir YouTuber'lık var sanki, öyle bir şey sezinledim ya.
Var hocam var.
<laughs> Evet, sendeyiz hocam. Ne yapıyoruz kurşunları?
Abicim içini temizliyoruz, söküyoruz. Neden?
Neden?
Çukura girince, offroad'a çıkınca kurşunlarımız uçmaması için, iyi yapışması için temizliyoruz.
Evet.
Bak nasıl çakmışız geçen sene.
Geçen sene üçüncü, üç yıl önceydi.
Oo, şil olmuş.
Evet, üç yıldır sıkıntısız kullandık.
Zaman çabuk geçiyor.
Evet. Yaşlanmışsın be Hamdi Baba.
Yok abi.
<laughs>
Son model makinamızla lazerimiz yüz yetmiş beş lira.
Bir şey yok.
Enes Bey buna bir lastik takalım iki tane. Nerede lastik? Seni bekliyor sökersen. Burada var mı?
Şimdi Hamdi abi şey yapalım.
Evet.
Oraları siliyoruz değil mi güzelce ne?
Hadi bak yapacağız.
Bakayım.
Resul Bey.
Efendim.
Buyurun hocam.
Ha, evet, çünkü onları
Özel, özel, özel sürende
çünkü oralar iyi yapışmazsa yine belli bir zaman sonra çıkabiliyor ama temizliğini yaparsak sıkıntı olmaz.
Tabii tabii. Evet, evet. Kalite.
Kalite. Ceylan Otolastik.
Sıfır, sıfır.
<laughs>
Ben sana bir poğaça alayım kendime. Sen hallet.
Evet.
Halledeyim abi.
Eyvallah, sağ ol.
Evet. Bir kilo kurşun takıyoruz.
Bir kilo. Bir kilo olur mu ya? yüz yetmiş beş gram diye. Evet, bu arada diğer müşterilerimiz de geliyor. Lastikçimize lastiği patlayan.
Ustacığım.
Evet arkadaşlar. İlk lastiğimiz takıldı. Montajı şu anda aracın üstüne takıyoruz. Şöyle araçta görünüş olarak da şu şekilde. Şimdi diğer lastiklere bakalım biz bir taraftan. Ne yaptın ustacığım?
İşlem tamam.
Yeni kurşunlarımız bunlar. Şunlar da şunlar.
Sıfırı bildim.
Evet. Sprey boya yok değil mi? Sprey boya olsa siyah. Neyse onları ben boyarım. Teşekkür ederiz. Şu anda.
Teşekkürler Türkiye.
Evet. Teşekkürler Türkiye. Hamdi Ustam.
Kia Sorento Türkiye. Evet.
Muhammed, bu üçüncü lastik mi? Şurada bir tane daha mı var?
Bu dört. O tamamlanmadı daha.
He.
O şişmedi.
Ona şoklama mı yapacağız?
Şoklama yapacağız onu.
Evet, macera.
Evet.
Macera bizi bekliyor.
Evet arkadaşlar, bazen e, lastiklerin bu jantlar offsetli olduğu için arası büyük. Normal basınç yetmiyor. Onlara da böyle şok tüpü var. Şu anda içine hava basıyoruz. Şoklayacağız onu. Yanağa oturduktan sonra zaten sıkıntı olmaz. Ee, daha sonradan da lastik patlasa da yine sıkıntı olmaz. İlk fabrikasyon olduğu için bu araları biraz daha e, yakın olduğu için jantın yanağına oturmuyor. Ama ilk defa şiştikten sonra sıkıntı olmaz. Evet, şu anda şoklama yaparak jantı oturtacağım. Evet, gördüğünüz gibi şoklayarak
Anlatmaya gerek yok.
anlatmıyoruz, görüyorsunuz işte arkadaşlar. Daha büyük lastikleri de aynısı oluyor. Oturmadığı için böyle şoklama cihazıyla oturtuyoruz. Evet. Hava basma usta. <coughs>
Hayırlı olsun abicim, işlem tamam.
Teşekkür ederiz. Şu anda lastiklerimiz hepsi montajı tamam arkadaşlar.
Balina gibi oldu.
Evet.
Gemi. İndir Enes, indir. Böyle basıp durma, onu en aşağı yap. Şimdi yap. Bırak.
Evet, yeni lastiklerimiz bize hayırlı olsun. Birazdan da giderken araç, araç içinde ses durumunu size söylerim arkadaşlar. Hankook Dyna Pro M T iki taktık. Bu şekilde. Birazdan aracın içindeyken devam edeceğiz arkadaşlar. Yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda montajımız bitti. Asfalta çıkacağız. İşte bu M T lastiğin sesini bakacağız. Ne kadar ses yapıyor. M T lastiklerin içinde en az ses yapan bu lastikti. Şu anda tabii çok bir hız yapamadığımız için çok anlamıyoruz ama şimdi birazdan çıkacağız ara, asfaltımıza.
Yani alacak arkadaşlara da hem bir fikir olmuş olur. Evet. Şu an rahatsız edici bir ses, herhangi bir anormal bir durum yok. Dedikleri gibi ses oranı yok kadar bir şey yani. Alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Hankook Dynapro M T iki. Şuradan da dönelim tekrar bir ana yolumuza. Yani aracın kendi motor sesi, ne bileyim, sadece o sesler var. Onun harici ekstra bir lastikte bir dişleri derin olduğu için bir atlama zıplama tık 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 falan ya da ne bileyim türbülans sesi gibi ses almıyoruz. Ee, takacak arkadaşlara bu lastiği tavsiye ederim. Ee, videomu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Esen kalın arkadaşlar.